Arkadaşlar acilen videoya geçmem lazım. Bugün ekip eski karakterleri arayacak, yani yeni karakterler gelecek bu videoya. Şey, like atıp kanalıma abone olmayı. Hadi geç. Ve bu arada üçüncü sezon birinci bölüm, ay <laughs> birinci sezon üçüncü bölüm şey bir video yükle bir video çektim, onu yüklemiyor. Ben de bunu yapayım dedim. Geç. Arkadaşlar burası size de tanıdık geldi mi? Sinemalarda falan görürüz ya. Burası şey değil mi? Ne değil mi? Bak abi, oldukça burası kamera, kamera merkezi. Yani Ters yüz iki iki yer. Ve Ters yüz iki yastığı da var. Gösteremiyorum. Kamera merkezi de var. Yani bu demek demek oluyor ki biz kamera merkezindeyiz. Ha, duygularım. Duygularım darmadağın. Anlayamıyorum. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Tez yol uçtukça kapıları görür. Arkadaşlar ben mi utanç oldum yoksa ben kamerada kendimi yanlış mı görüyorum? Yoksa sesim var. Bir utanç mı oldum? Utanç olmak istemiyorum ben. Bak utanç olmak çok zor abi. Hep şu, şunu şöyle yapmalıyım. Şöyle çıkartıyormuş gibi. Mert'e ne oluyor? Görün. Arkadaşlar ben burayı çıkıştırmadan duramıyorum. Yok, yoksa ee, ben de kaygımı alıyorum. Yoksa olmuyor muyum? Olmuyor ya. Saçım böyle olacak. <laughs> Arkadaşlar o Ahmet'e ne oluyor? Lan ellerim hep böyle kalıyor. Ya böyle. Ben de korkumu alıyorum. Ayşe'ye ne oluyor?
Onu ben, onu ben uzaktan tutup ya. Uzakta çık onu gerizekalı. Tiksintim alıyorum ben. Yeni gelen neden katil oluyor? Daha yeni geldim ben önce rotasyon. Ne kaldı? Hmm. Oyuncak Katar. Saçma bir isim. Ben de, ben de, ben de. Ben de öfke oldum. Şarkı Katar. Bu da yeni karakter. Ben Neşe. Riley'nin giden canını biliyorum. Biraz ses çıkarın. Aklım varsa ebleme. Ve son üyemiz. Tabii ki de yeni karakter. Şaka, iki karakter. Ben Riley mi oldum? Ya ben eskiden oburdum ya. Hmm. Keşke ben mutluluk olsaydım ya. Şimdi ben gittim, gittim kendime bir saat aldım. Sam. Üzüntü oldum ben. Kim yok? Kim yok? Gıpta yok. Gıpta kim olacak? Yeni grubumuza yeni gelen kişi Ahmet. Yes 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 yes. Dibiş dibidi dibiş dibidi double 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 yes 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 yes. Dibidi dop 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 yes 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 yes. Ya ben kız oldum lan. Şaka. Hemen. Adım Ahmet Kaya. Çünkü bizim sınıfta Ahmet diye birisi varmış. Tam bir gevşekmiş.
Vah! Kumanda merkezi. Obur'u korumalıyız arkadaşlar. O Riley. Tamam. Ben kaygıyım arkadaşlar. Obur. Yeni bir ortama geldi. Ortam beni öldürse. Hmm, şu an bunları. Evet. Korku. Ama yine de korkuyorum. Üzüntü. <laughs> Burada istiyorum. Hala olmaktan bıktım. Gıpta. Saçındaki kırmızılık ne kadar güzelmiş. Oo, belki de ben kırmızı kafalardan da olabilirim. Evet, evet. Ne, neşe. Ha! Evet, yeni bir ortama geldim. Dans ediyoruz, dans ediyoruz. Dans, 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 dans. Dans, dans etmek çok güzel bir şey. Evet, evet. Lulu. Evet, evet. Dans etmek mükemmel. Dans etmek mükemmel. Dans etmek mükemmel. Öfke. Attım. Vah! Vah! Lan sen dansı kötü yapıyorsun. Ah, seni pataklayacağım. Puh. Geberdi. Tiksinti. <laughs> Zaten kopuk bir şeymiş. İğrenç gözüküyor. Korku. Ya arkadaşları görse. Aman. Duyduk ki burada iki dingil bizim taklidi. Ay iki dingil ne ya? Neyse. Gerçek dingiller gelmesin.
Hmm, sıkıldım. O kim? O kim? Yeni karakter geldi. Yeni karakter geldi. Adın ne senin? Mahmut. Şaka şaka. Şarkı patar. Şaka şaka. Ramazan davulcusu. Oynasın dirver ver er er. Dirver oynasın dirver. Şimdi ben Ramazan davulcusu olarak size sizin kralınız King Kong'um. Bu resme göre oynayacaksınız. Buralarda korku ve size böyle yapacağım. Görüşmek üzere. Evet, ben nostalji. Evet, insan ne zaman yapıyoruz? Daha bu saniye önce oldu nostalji. Benim burnum mu büyüyor? Bıkkınlık olduğum için. Bismillahirrahmanirrahim. Burnum büyüyor ya. Bu ne ya? Burnum büyüyor. Lan. Uy, burnum Pinokyo gibi büyüdü ya. Havalı burun bıkkınlık. Evet, bu video bu kadardı. Diğer bölümde hastaneye gidip iyileşecekler. Hadi bay bay.